Dördüncü periyot açı erkekleri başlayacak oyuna. Kaan oyunda yine. Bak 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 şuraya bakar mısın? Bak top salona bakar mısın? Bak Ali Efe, <laughs> Ali İhsan. <laughs> Çok güzeller ya. Hücum Efe. Efe bıraktı Ali Efe. Tekrar Efe. 3 sayılık Efe. Neler yapıyorsun? Dördüncü periyot Efe üçlüyle başladı oyun. 38-15. Deniz Efe geldi. Geçti rakibini Deniz Efe. Gitti içeriye. Turnike olmadı. Savunma topu sahibi Erin. Erin pası var. Gidiyor. Ama top kaybı Efe'den. Topla birlikte oyun dışında. Mateo mu? Ares. Özür diliyorum. Ares dışarıya attı. Oturan Boğa. Ali Efe başlattı oyunu. Efe pas çıkardı ama geçmedi oradan. Ahmet, özür diliyorum. Pardon. Ahmet 21 gördüm. 22'ymiş. Beyler siz devam edeceksiniz. Kaan başlatacak oyunu. <laughs> Gitti hakemin önünde durdu. <laughs> Kaan. Ali Efe. Ali Efe döndü. Efe. Efe dolu sağa. Efe döndü. Ali Efe tekrar. 2 saniye, 1 saniye. Süre bitti. Faul düdüğü var süre bitmeden. Halil Ege faulü. Yeni bir 14 saniye kazandı. Açı. Kaan başlatacak oyunu. Ters tarafta Ahmet bomboş. Aldı Ahmet. Kullandı Ahmet. Yaptı Ahmet. 38-17. Petna hücumu var. Deniz Efe'nin dizlerinden top Kaan'ı buldu. Kaan pası Ahmet. Açı müthiş başladı. Dördüncü periyoda Ahmet şut olmadı. Savunma topu sahibi. Pas Can'dan. Ares döndü. Deniz Efe. Pas yüksek. Ali. Ali zorlayacak ama topuna dokunan Ahmet var. Ahmet yerde kazandı, topu bıraktı Kaan'a. Açı çıkıyor. Kaan bıraktı Ali Efe. Ali Efe uçum alanında gönderdiği pas çok sert. Kontrolsüz güç. <laughs> Ali Efe. Top dışarıda. Ares'le başlayacak oyun. Deniz Efe çıktı boşa, aldı pası. Deniz Efe. Ares, Deniz Efe uçum alanında Petna. İndirdi dibe. Halil'e geçti. Olmadı. Deniz Efe aldı. Panya altında gördü Ali'yi. Ali şutu olmadı. Tekrar Deniz Efe döndü. Atış yine olmadı. Ali Efe aldı reboundu. Açı geliyor Ali Efe ile. Ali Efe geldi hücum alanına. Baktı arkadaşlarına, Efe'ye bıraktı pasını. Efe döndü Ahmet. İsmail Ahmet pası. Efe.
Faul düdüğü var. Can faulü. Can Biçaço. Oyunu başlatacak yeniden açı. Efe. Efe bıraktı Ali Efe. Ali Efe gitti turnike. Salladığı top panyanın kenarında. Halil Ege aldı reboundu. Ali. Ali döndüğü an Deniz'in ellerinde top. Deniz Efe. Deniz Efe gönderdi hücum alanına yüksek pas. 8 saniye kararı var karşılaşmanın hakeminden. Hücum alanından başlayacaksınız. Hücum alanından. Efe gel. Efe bıraktı. Şut geldi. Ali Efe olmadı. Ali kontrolünde, top oyun dışında. 2 dakika 40 saniye geride bıraktık. 4. periyoda harika başladı açı. Henüz sayısı yok. 4. periyotta Petna'nın Ömer de geliyor oyuna. Kenara giden Erin Rüzgar. Ares başlattı oyunu Deniz Efe. Petna hücumda Deniz Efe ile. Deniz Efe geldi, içeri indirdi. Şut Halil Ege'den olmadı. Ares. Ares döndü. Can şutu olmadı yine. Kaan aldı savunma reboundunu. Kaan çıkartamadı. Ares'ten dönen top. Kaan tekrar gönderdi Ömer'e. Ömer bomboş önü ama dönmedi oraya. Ahmet bıraktı Efe. Efe şutu olmadı. Ömer dokundu topa. Topu kazanan Can mı? Hayır. Ahmet. Can'dan top dışarıda. Can geliyor oyuna. Ali oyun kenarında. Ali Tahir. Can Gökçe oyuna geldi. Süreyi düzelttiler. Karşılaşmanın hakemleri. 5 dakika 16 saniye var kalan süre. Ali Efe başlatacak oyunu. Ali Efe pası. Ali Ege kazandı. Özür diliyorum. Ares kazandı. Pardon. Deniz Efe. Deniz Efe döndü Ali Ege'ye. Ali Ege. Geç fark etti topu. Ali Ege şutu. Olmadı. Can Gökçe. Pıtırcık oyunda yine. 40-17. İlk basketini yaptı. 4. periyotta Petna. Can'la. Ahmet. Ahmet gitti. Savunma faali var diyor karşılaşmanın hakemi. İlk faul bu. Hayret, açı faul yapmadı <laughs> bu periyotta. Bu kadar çok faul yaptılar ki maç boyunca. Ali Efe başlatacak oyunu ama öncesinde Çınar geliyor oyuna. Ali Efe oyun kenarında. Çınar oyunda. Oyuncu değişikliği açıda.
Ali Efe kimi tuttuğunu hatırlayamadı. <laughs> Ömer. Ömer indirdi. Bir saat onu beklediler kenarda. Kaan. Kaan döndü. Blok Deniz Efe'den. Topu kazanan Ares var. Ares döndü Deniz Efe'ye. Ahmet dokundu. Deniz Efe'yi bozdu. Deniz Efe'nin bugün biraz konsantrasyonu düşük gibime geliyor. Nedense. Anlamadım. Efe ile başlayacak açı. Pıtırcığın ayakkabı bağlamasını bekledik. Bağladı. Bıraktı Ömer'e. Ömer. Ömer döndü. Efe yukarıda. Çınar o kadar çok istedi ki o pası. Yaptı driblingini. Döndü Kaan'a. 2 saniye, 1 saniye. Efe, Çınar. Hücum süresi diye bir şey var. Açı. <laughs> Berk geliyor oyuna. Petna'da. Can oyun kenarında. Biçaço. Deniz Efe. Deniz Efe topu geride unuttu. Efe ile geliyor açı. Efe. F2. Efe. 40-19. Deniz Efe. Ares. Tekrar Deniz Efe. İndirdi dibe. Berk döndü. Şut. Berk basketi. Oyuna geldi. Basketini yaptı Berk. 42-19. Ahmet'le geliyor açı yeniden. İsmail Ahmet bıraktı pası dibe. Çınar. Çınar döndü. Ahmet tekrar. Ahmet pası var. Kaan. Efe. Efe üçlüğü var. Olmadı. Kaan tekrar kazandı. Döndü Efe'ye. Efe. Ömer yukarıda ısrarla pas istiyor ondan. Berk yapıştı topuna ama söktü topu. Çınar şutu olmadı. Deniz Efe kazandı topla. Hızla akıyor. Deniz Efe döndü terse. Bomboş Ares. İkili oyun nefis. Deniz Efe asisti. Ares basketi 44-19 yaptı skoru. Açı geliyor Çınar'la yeniden. Çınar niye durdun? İçeriye pas. Savunma kazandı topu. Halil Ege. Halil Ege gönderecek belki ama gönderemedi topu. Top dışarıda. Açı oyuncularından dışarıda karar var. 4 oyuncu birden değişiyor. Açı 2 oyuncu değişiyor. Petna. Kıvanç oyunda. Mateo oyunda. Deniz Efe ve Halil Ege oyun kenarındalar Petna'da. 4 oyuncu da Sadece içeride Çınar kaldı. 4 oyuncu değişti açıda. Ares'le başlayacak oyun. Bora baskısı var. Mateo'ya indirdi. Mateo döndü. Mateo pas yüksek. Kıvanç. Kıvanç döndü. Şut gösterdi. Şimdi kullandı. Olmadı. Çınar aldı reboundu. Bıraktı pasını Kayra. Açı Kayra ile çıkmak istiyor. Can baskısı var. Can faulü var dedi karşılaşmanın hakemi. Üçüncü takım faulü oldu Petna'nın. Açı başlatacak hücumu. 2 dakika 35 saniye artık kalan süre. Kayra. Pas yüksek. Çınar. Çınar gitti. Çınar indi. Çınar. Çınar Kayra'ya sert pas. Can. Can Gökçe geldi turnikeye, olmadı. Berk aldı reboundu. Berk'e bak. <laughs> Dördüncü periyot. Berk'in periyodu Petna'da. Oyuna geldiğinden beri ikinci basketini yaptı. 46-19. Rüzgar geldi. Rüzgar. Ege hareketli ama o arkasına attı. Ege döndü, aldı o topu. Ege zorladı. Ege turnikesi olmadı. Mateo. Mateo gidiyor. Mateo pası var. Kıvanç. Kıvanç geçti önündeki rakibini. Kıvanç şutu. Petna. Periyodun başında dakikalarca sayı bulamayan Petna şimdi coştu, üst üste basketler. Rüzgar geldi. Eytan gelecek oyuna. Rüzgar şutu var. Olmadı. Savunma Berk'le topu sahibi. Berk'e baskı Kayra'dan. Kayra dokundu, bozdu rakibiyle Ege. Yüksek pas Rüzgar çevirdi topu. Ares. Ares Petna hücumu. Ares. Yüksek pas Mateo'ya. Mateo döndü. Steps yaptı Mateo. <laughs> İki oyuncu birden değişiyor. Adamım geliyor oyuna. Yakışıklı geliyor oyuna. Eytan ve yakışıklı Çınar oyundalar. Ares ve Pıtırcık oyun kenarında. Kayra başlattı oyunu. Rüzgar. Son 1 dakika 15 saniye kalan süre. Açı uçumu Rüzgar'la. Rüzgar. Rüzgar döndü pasını. Kayra içeriye oynadı Ege. Ege yakın mesafe. Affetmedi. <laughs> Alkışlıyor kendini de. 48-21. Eytan gardların gardı getirdi topu. <laughs> Bora'ya kaptırdı. Kıvanç tekrar kazandı o topu mu? Hayır. Kıvanç yerde söktü topu rakibinden. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Petna'nın. 53 saniye artık kalan süre mücadelede.
Eytan abim başlatacak oyunu. Tüm görkemiyle Eytan'ım bıraktı. Kıvanç. Kıvanç geçti rüzgarı. Hücum alanında. Kıvanç geldi içeri. Kayra döndü pasını. Çınar. Çınar. Çınar pas verecek arkadaş bulamadı. Adaşına bıraktı topu. Kayra. Kayra giremedi. Faul düdüğü var. Berk faulü rakibine. Dördüncü takım faulü oldu ama maç bitiyor. 36 saniye kalan süre. 48-21 skor. Açı başlayacak Kayra ile oyuna. Kayra bıraktı pasını. Bora. Bora gitti. Bora döndü. Savunma Berk dokundu. Top dışarıda. Son 30 saniye artık karşılaşmada. Bora bıraktı pası Ege'ye. Ege yerde. Yapıştı topuna Berk. Paylaşılamayan top kararı, yine açı başlayacak oyuna. Bora pası yüksek. Açıda Kayra şutuna faul düdüğü geldi. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Açı Kayra'yla. 22 saniye artık kalan süre. Açıda Kayra ilk atışı kaçırdı. İkinci atış olmadı yine. Rüzgar aldı reboundu. Rüzgar döndü yukarıya Ege. Ege. Ege bıraktı Rüzgar. Özür diliyorum Bora. Çınar yaptı şovunu. Bora tekrar. Bora içeride. Şut kullan. Evet. Olmadı. Süre bitti abi. Hücum süresi bitti. 4 saniye artık kalan süre karşılaşmada. Oyunu bırak diyecek Arda Koç ama onlar bırakır mı bilmiyorum. Eytan 5 saniye kararı var. Hocam kafasını karıştırdınız. Bir başlatsaydı. Kafasını karıştırdınız Eytan'ın. Rüzgar. Süre bitti. 48-21 maç sonucu. Petna üstünlüğü var. İki takımı da tebrikler beyler, erkekler. Harikaydınız hepiniz. Tebrikler.